Evet. Şeye karar verdim. Paket atarken birkaç video patlatayım ya. Çünkü saçma sapan şeyler oluyor bazen. İnsanların da genel isteği bu saçma sapan şeyleri görmek üzerine. Trafikte yumruk yedim, yumruk attım, tampon kırdım falan tarzında. Tabii bizim tarz o değil. Bizim tarz komiklikler olabilir, şakalar olabilir. Şu anda nasıl bir ses kaydı var bilmiyorum. Çünkü kulaklıksız konuşuyorum ama geçenlerde böyle kulaklıksız konuşmuştum. Telefon ağzımın önünde olduğu için almış lan sesimi. Ama buralar böyle hep müzikli olabilir yani. Evet, maalesef buradan karşıya atlıyoruz. Evet, abla korktu mesela şu an. Buradan karşıya atlıyoruz çünkü gerçekten ileriden dönmek çok zor. Burası biraz motosikletçilerin geçiş alanı gibi ama ben daha çok bekliyorum çünkü bu yayadan geçme olayı biraz sıkıntı. Ben de geçtim. Evet. Nereye gidiyordum ben? Tamam. Düşündüm. Nereye gittiğimi de söylemeyeyim değil mi? Müşteri hakları gizli kalsın. Evet, bugün abi yürü de biz de gidelim ya. Son günlerim paketçilikle, paketçiliği bırakıyorum. Özgürlük geliyormuş gibi hissediyorum böyle paketçiliği bırakınca da hiç de alakası yok çünkü evde oturacağız. Devlet baba yasakları koydu. Yapması gerekiyordu zaten artık. Çoktan yapması gerekiyordu ama daha yeni kondu. Karşına araba geliyor gibi. Sanki gözüm kör oldu amına koyayım, o selektörünü sikeyim. Devlet baba koydu. Koyar. Koyması lazımdı. Koysun. Şurası 438. sokak mı acaba? Aynen öyleymiş kral. Ben bir paket vereyim geleyim. O zaman ikinci paketi de verelim. Verelim, insanlar aç kalmasın. Domino's. Şimdi şöyle. Her gün sokağa çıkma yasağı var. Çünkü neden? Çünkü neden mi? Bir dakika. Her gün sokağa çıkma yasağı var. Saat 8'e kadar, 9'a kadar pardon. Hayvan gibi bir yığılma oluyor paketlerde.
Nedenini anlamıyorum. Bak genelde hep şöyle oluyor. Saat 9'a kadar inanılmaz bir yığılma oluyor paketlerde. Ondan sonra pat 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 dökülüyor böyle şey. Paketler bitmeye başlıyor. Ama sonra 9'dan sonra mesela bir 9'da ara veriyorlar, tamam mı? Sonra 9.30'da 10'da tekrar başlıyor takır takır. Bir de son an paketleri var. Son an paketleri zaten meşhurdur, bilirsiniz. Son dakika dükkan kapanırken gelen paketler. Ama şunu çözemedim. İnsanlar neden son dakika mesela saat 8'e kadar veriyorlar. 9'a kadar falan, sonra bir anda duruyor. Oo, orada seksi motorlar var. O ne lan? O ne oğlum? Çok ilginç bir şey var orada da. Komple LED'den oluşan bir motor var. Şu arkadaki kırmızı motor komple LED'den oluşuyor. O motorun önünde de far yerine bir el feneri var. Çok iyi bak, motora bak. Amına koyayım, bu ne lan? <laughs> Ya abi. Amına neyse, sövmüyorum. Evet. Şimdi adamların yanında konuşamadık. Kusura bakmayın ya. Ne diyorduk? Ha, öyle bir durum var. Herhalde insanlar şey diyor. 9'a kadar söyleyelim hemen getirsinler. Sonra sokağa çıkma yasağı var. Yemek yemeyiz. Oluyor. Aa, gelmişiz. Görüşürüz. Ondan dur, sus, lafımızı tamamlayayım. Oluyor. Sonra da diyorlar ki la yok la, onlar devam ediyordu la diyor. Sonra sipariş vermeye devam ediyorlar. O orada bir idrak etme durumu söz konusu oluyor herhalde. Ondan kaynaklı ve görüşürüz. Ben paketimi vereyim geleyim de ben kayboldum. Ha, o apartmanıymış. Ben sitesine geldim. Tamam. Görüşürüz. Şimdi ne diyorduk? Paketimizi verdik. Ha, insanlar işte bir 9'da duruyor, sonra tekrar devam ediyorlar. İdrak ediyorlar orada bizim hala çalışıyor olduğumuzu. Ama hafta sonları saat 8'den sonra paket yok hiçbir yerde. Bilginiz olsun. Buradan atlayamam. Böyle hani hafta sonu evde sufleler yerken sevgilimle film izleyeyim falan filan, onlar yalan. Kendi suflenizi kendiniz yapın. Ben de şimdi map tazelemek için şeye gidiyorum. Base'e gitmek, geri dönüyorum. Çok neyse hızlı gitmeyeyim ki sesimiz duyulsun. Zaten motorla şehir içinde tavsiye edilen hız 50 kilometre hızmış. Öyle dediler Domino's'a çalıştığım yere girerken işte. Buradan sağ yaparsak dükkanımızın önüne çıkarız.
Öyle, bu videonun amacı işte ben nasıl, ne yapıyorum gece. Kimin umurunda ne kadar. 100 abone olduk. 100 abone olduk. Teşekkür ediyorum herkese. Yani destek veren, beni kırmayan, izleyen, abone olan herkese teşekkür ediyorum. Umarım ileride daha güzel videolar yapacağız. Çünkü bu Ankara'ya dönme temennisi ile yaşıyordum ben hayatı. Ankara'ya dönerim, orada ekipman falan alırım, kurarım, orada bilgisayarım var falan diye ama artık yani bu durumlar içinde şimdi birinci dönemden, birinci dalgadan daha da fazla artık önlemler var. Birinci dalgada hatırlarsanız hafta içi bir sokağa çıkma kısıtı yoktu. Artık var. Ya muhtemelen daha uzun süreler buralardayız. O yüzden ben buna bir çözüm bulacağım. Bir tane yaka mikrofonu çözdüm. O çok güzel. Geçenki gibi değil. Geçenki dışarıdan daha fazla ses almış. Hiçbir şey anlamadım. Ama bu çok güzel. Fakat bir sorunumuz var. Ben bunların hepsini telefondan yaptığım için görüntüyü de sesi de telefondan almam gerekiyor. Daha doğrusu ayrı bir ses alıp onu tekrar kendi telefonuma atıp onu da üstüne atmak falan zor oluyor. Çünkü o kadar büyük dosyaları telefondan telefona atmak falan zor. Yani önce bir yere yüklemek, sonra indirmek lazım falan filan, neyse. Şu anda mikrofonda sorun yok. Mikrofon çok iyi çalışıyor. Fakat mikrofonu uzatmak gerek. Yani çok kısa kablosu. Bu yüzden de açımız dar oluyor. Yeşil yandı mı? Yanmış. Öyle işte, öyle bir şeyler yani, bir şeyler yapacağız. Abone olup izlemeye devam edin. Bildirimleri açmazsanız gelmiyormuş. İşte YouTube, ya YouTube gerçekten bu işi iyice zorlaştırdı yani. Çünkü ama haklılar da tabii, çünkü ne kadar çok talep var hani düşününce. Herkes YouTuber olma talebinde olduğu için ben de bunlardan biriyim şimdi, yani bir şey söylemiyorum, eleştirmiyorum o yüzden. Sadece öyle bir talep fazlalığı olduğu için ve izleyen de hani çok, bu yüzden şey oluyor. Adamlar da işi zorlaştırıyorlar. Çünkü eskiden daha basitti. Eskiden YouTuber olsaydık iyiymiş yani. Hem şimdi kazançlar falan da düşmüş diye biliyorum. Yani ben bu işi kazanç için yapıyor olamam zaten. Öyle bir şey olsa çoktan reklamlar, onlar bunlara para yatırmıştık. Ama öyle bir amacımız yok. Amacımız muhabbet yürüsün. Muhabbeti seven katılsın diye öyle bir şeyler yapıyoruz. Bakalım yani bir şeyler olur belki, yavaş yavaş büyürüz diye. Bu gidişle 10 yıl sonra falan 10.000 abonem olur diye planlıyorum. Bakalım. Umarım daha güzel şeyler çekeriz. Suzuki Swift abimiz öne doğru yanaştı. Bunlar da 4x4'müş. Çok ilginçtir ama. Öyle işte, başka mesela yani şu an bunu dediğim gibi konuşmak için açmadığım için ne konuşacağımı bilmiyorum. Müzik koyabilir miyim videoya mesela, onu da bilmiyorum. Hani telif hakkı olmayan müzikler.
Of, şu an muhtemelen oralar çok karanlık. Evet, şu anda aydınlanmış olması lazım. Gidiyoruz. Yemek yedim ve tekrar paketteyim ve saat 9'a 20 var. Evet, sokağa çıkma yasağı için geri sayım başladı. İnanılmaz şeyler oluyor sokağa çıkma yasağında zaten. O yüzden çok heyecanlıyız. Abi şu an bir sitedeyim. Bu siteleri yapan mimarlara artık mimar mı veriyor onu? Kim veriyor ya? Kim yapıyor bunları abi? Bu ne kadar güzel bir araba ya. Bu lanet olası siteleri bloklarını isimlendirirken nereden esinleniyorlar acaba? Ben mesela anlamıyorum. Ya az önce bir siteye girdim. E bloktu yani. E mesela. E blok. Girdim, çıktım, verdim paketi. Adam böyle yüzüme bakıyor. Belli ki. Zaten o bakış mükemmel yani. O bakış şey bakışı. Ne alaka ya? Ben sipariş vermiyorum ki. Ben ödemem bunu. Bunun bakışı yani. Sonra dedim ki E blok değil mi? Evet. <clears throat> İşte Zart Surt sitesi E blok 18.012. sokak değil mi falan dedim. O da evet dedi. Ama dedi bir tane daha E blok var dedi. Orası olabilir dedi. Oğlum bir sitenin içinde niye iki tane E blok var? Neymiş? Numaraları farklıymış. Oho, böyle çok uğraşırız. Abi bak buradan bütün mimarlar odasına sesleniyorum. Paketçilerin işini çok zorlaştırıyorsunuz. Paketçiler Birliği Başkanı'na da sesleniyorum. Mimarlara yani artık bir dur demenin vakti geldi bence. Evet, şu an saat 8'e 20 var. <clears throat> Pardon, 9'a. Bu son 20 dakikada dışarıda olanların kafası da genelde şu. Bu arada bu videonun sesi iyi olmuyor. Tekrar söylüyorum. Nedeni ben bunu kulaklıkta yapmıyorum. Çenemin önüne takıyorum. Kaskın çenesine takıyorum. Telefon olduğu için zaten ses alıyor. Ama ses kötüyse Allah! Ölüyordum. Güzel çıkmıyorsa zaten ses koymayacağım. Sadece görüntü olur. Neyse, ne diyorduk? Ha. Şu anda dışarıda olanların kafası da şu.
İşten dönen, geç kalanları falan onları söylemiyorum. Onların dışındakiler dayılar falan bunları yapan. Ben haklarımı biliyorum ki ya. Ve tamam, ben daha saat 9 değil görüyorum ben. 9'da ben evimdeyim. Sokağa çıkma yasağı yok şu an. Adam yürüyüş yapıyor mesela şu an şeyde. Konyaaltı sahilde yürüyüş yapan tipler var. Saat 9'a 5 kala hemen evi orada, oraya gidiyor giriyor. Ama mesela sabah 7'de çıkıp yapmıyor bunu. Veya akşam 7'de çıkıp yapmıyor. Aman öyle işte. Sokağa çıkma yasağını da çekeceğim. De yani bir numarası yok yani. Öyle herkes evinde bomboş. Sokaklar tenha. O biraz ürkütücü. O kadar. Başka da bir şey yok. Polisler ve paketçilerin olduğu bir sokak düşünün. Vay, plakada manidarmış. Altın elbiseli adam. Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur. Dünyanın en kötü şarkısı herhalde. Lanet olası arabanın lanet olası radyosunda çalıyordu da dilime dolandı ya. Üşüdüm, üşüdüm Pınar'la üşüdüm. Çok üşüdüm ya. Ağzım gözüm dondu. Az önceki abi de aynasına vuracağımdan korktu. Doğaldır. Motorcular yapıyor böyle şeyler. Hatta direkt kıranlar var. Onlar sert çocuklar. Şimdi bir ayna kırsaydım video ne izlenirdi be, değil mi? Üf. Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur. Yardım et ya Rabbi, gözleri boncuk boncuk. La yol hakkı bende ya. Allah Allah, mal mısın acaba? Ana caddede gidiyorum. Dur bir frene bas. Şimdi orada yol hakkı sende değil, kasis var falan filan diyebilirsiniz. Fakat burası hastane caddesi olduğu için çok fazla kasis var. Ama yani ana caddede gittiğimden eminim. Çünkü oranın adı cadde yani. Abi geç, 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 geç kardeşim. Geç güzel kardeşim. Şu araç da nedir bu böyle? Fayton mu bu ya? Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur. Bak yine söylüyorum ya. İğrenç ya.
Evet, buralar hep sokağa çıkma yasağı. Böyle sokağa çıkma yasağı işte. Nasıl? Mükemmel bir olay değil mi? Abi çok sıkıcı bence ya sokağa çıkma yasağı. Yani tabii sıkıcı. Evde olanlar için daha da sıkıcı da. Bilmiyorum, dışarıda olan için de sıkıcı gerçi. Boktan yani. Bir esprisi yok. İşte polis çevirirse polisle sohbet ediyor. Sonra belgeni gösteriyor, sonra yürü diyor. Ama Domino's şey yani Domino's'la alakası yok. Genel olarak kuryeleri çevirmiyorlar yani. Bir de böyle şey yapabiliyorum mesela. Hop sol şerit mesela. Hop nasıl takviye buradayım? Mesela böyle işte. Bu kadar. Başka bir olay yok abi. Sokağa çıkma yasağı neyin çıkacak? Boş sokaklar, köşe başında amcalar. Şey gibi oldu lan. Şarkı sözü gibi oldu. Evet bak şurada dubaları koymuşlar. Orada çat çat çeviriyorlar ama ben muhtemelen umurlarında olmayacağım. Bir de böyle şeyi var. Nedir onun adı? Bekliyorum böyle. Mesela kimse geçmiyor ışıkta. 3 tane mesela araç geçti. Bunun dışındaki uykum gelmiş. Evime gitmek istiyorum ben de. Bunun dışında kimse geçmeyecek ama sen yine de bekliyorsun. Ceza yememek önemli çünkü. Öyle. Başka bir şey yok işte. Ne anlatayım ben bu? Sokağa çıkma yasağı. Tek tük de olsa araba var. Muhtemelen onlar da işi gücü bu saatlerde biten insanlar. Ya da başlayan. Ama yeşil yandılar, çok beklemedik. İyi iyi. Güzel güzel. Mesela, evet. Polislerin de pek umurunda değil. Adamlar da yani soğukta dışarıda beklemek istemiyorlar. Öyledir yani, öyle tahmin ediyorum.
Aa, şurada da bir çevirme var. Ama biz orayı düz geçmeyeceğiz. Evet, oradan da bir paketçi geçti mesela. Polisler umursamadı ama mesela taksiyi durduruyor. Çünkü taksinin içindekinin belgesini sorgulayacaktır muhtemelen ya da taksiyi sorgulayacaktır. Zaten bir taksiler var, bir otobüsler var, bir de biz varız. Bir de işte birkaç tane şahsi araç. O da az oluyor genelde. Mesela beni giderken kesin çevirirler. Çünkü özel araçla gidiyorum ve araba çok büyük. Dikkat çekiyor. Bak orada çevirdiler. Gördün mü? Fiat Doblo'yu. Doblo. Özel araçların hepsini çeviriyorlar. Çıkmayın o yüzden yani.